Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nerf yeleği tanıtımında da dediğim gibi o size dediğim Şubat ayındaki efsane video gene gelecek. Bu ilk bölümü, yani Nerf Savaşı'nın ilk bölümü, Nerf Savaşı ilk bölümü. Video bitişinde veya şu kartlara gene kart koyuyorum ya ben. İşte şu kartların birinde bunun kanalı duracak. Bunun kanalına da boncuklu silah.
Beyinsizim.
Hayır. He, beyinsizin <laughs> kendine beyinsiz diyor. Bunun kanalına da boncuklu silah savaşı gelecek. Birazdan gene aynı gün yapacağız. Video iki silahımız da aynı, çekin. Bu Umut'un silahları.
Zaten.
Benimkiler de aynı biliyorsunuz. İksiri var. Nerf Centurion sadece Umut'ta yok arkadaşlar. Savaşımıza başlayacağız. Gel. Umut, sen hangisine koydun? Al, dur şunu koydum. Şunu koy. Şunu şey yapma şunu. Gel. Evet, başlayacağız arkadaşlar. Umut doldur hadi hızlı. Allah, mermim burada da yok, baktım. Uzun zaman sonra çekeceğim videoya bugüne denk geldi. Çünkü onlar bugün geldi. Sokağa çıkma yasağı. 8'de gidecekler. Hadi başlayacağız. O da farklı çünkü.
Altıda altıda.
6 değil 7. Gel Umut hadi.
Timo.
Şu eğer şurada duran Nerf bombasını deviren oyunu kaybediyor ve cezalı bu oyun. Eğer sadece onu deviren ne yapsın? Bir çay kaşığı tuz yesin. Öyle bir ceza yapacağız.
İyi.
Gel. Gel gel gel. Hazır. Bu arada tüm önlemlerimizi aldık arkadaşlar.
Bak bu benim.
Bu Umut'un maskesi arkadaşlar. Bu da benim gözlüğüm. Böyle. Bunu aslında şöyle böyle böyle geçirsek daha mı iyi? Oha, vallahi daha iyiymiş böyle. Göz çıkartmıyor, şey yapmıyor. Bunu normal taktığımızda arkadaşlar gözümüzü çıkartıyor. Göstereyim. Bakın gözlerime iyi bakın. Böyle oluyor. Hadi başlıyoruz, gel. Hazır vereceğim birazdan. Hadi gel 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 gel, başlayacak. Al bakalım. Hazırlandığımızda savaş başlarken videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi savaşımız başlıyor. Ben birazdan başla dediğimde mermiler havada uçuşacak. Bekle, ben pompalıyla başlatmak istiyorum. Hazır mısın? 3, 2, 1, başla. Anayı. Ana. Sen de biraz sık.
Dur abi, gözlük var mı? Vallahi göz çıkartıyor.
Ya Umut takıyor sana da. Ya gözlük. Umut. Hadi başla. Sen de bana sık. Lan oğlum hiç sıkmadın. Sık.
Aa,
Ama benim mermi bitecek.
bekle bir. Videoyu bir durduruyorum.
Dur dur dur.
Vallahi göz çıkaracağım.
Bir kesiyorum burada arkadaşlar. Evet başladık arkadaşlar. Anam ben burada çok kötü duruyorum. Benim mermileri takma. Umut. Yemin ederim yerden ayrılmak var. Anasını benim mermiler bitti. Ana lan oğlum bombayı atmayacaksın diyor. Ne? Anlamıyor anlamıyor. Bomba yok sana. Tamam.
Yok yok.
Lan oğlum senin daha 3 mermin var. 6 mermi pardon. Ben öleceğim. Dur iyi nişan alırsam iyi vururum. Anasını benim son mermi bu. Dur sıkıyorum.
Bidi bidi. Var ya ödüm kopuyor. Ödümü kopardım.
Bir mermi yedim. Arkadaşlar 3 mermiye şey oluyor. Kaybeden bir çay kaşığı tuz yiyor.
Tamam, teslim oldum. Yerim. Cezayı yerim. Tamam.
Dur. Bu arada kamera eşliğinde yapmak istiyorum. Karşıma geç. <laughs> Son bir kez önce. Şöyle teslim ol. Oha! Lan! Son mermide öleceksin. Öldü! Öldü! Kızıldı! Kızıldı! Bir tur daha yapacağız ama bu sefer arkadaşlar ben şey kullanmayacağım.
Yapamayız.
Pompalı. Sen de pompalı kullanacaksın hep. Benim pompalıyı sana vereceğim. Öyle olacak. Hayır döverim. Yapma. Onu düşürürsen kötü olur. Bir dakika.
Gelin lan.
Evet arkadaşlar, bu sefer ben bunları aldım. Umut pompalı aldı. Ben bir silahla sadece ben iki şeyle yapacağım. <laughs> Şarjör.
Aha aha aha.
Şu şarjörü takayım arkadaşlar. Şuraya.
Umut ki, Umut ki.
Umut'un altta U yazıyor. Hazır mısınız?
Silah ver.
7 dakika. Al kardeşim.
Aa kardeşim.
Hazır. Durun, ben şeyleri yaptıktan sonra arkadaşlar videoyu şey yapacağım. Evet, ikinci savaş başlıyor. Ondan sonra video sonlanacak. Bunu söyleyeyim. Ben böyle aldım. Onda da 3 tane silah var. En sonu Delta Trooper ne işine yarayacaksa. Başla.
Ne işine yarayacak?
Vallahi ben burada çok avantajlı değilim.
Ne işine yarayacak? Allah silah yakalandı.
Uy! Nereden vurdum?
Hiçbir yerinden vallahi.
Oh! Silahtan vurdum. Ananı satayım, öleceğim.
Deli mi?
Hayır.
Aa.
Yes! Vuruyorum.
Ya.
Oradaki mermileri toplayabilirim. Dur, burada bir mermi varmış. Ama öleceğim lan. Ben mermi basıyorum burada kendime. Ben şöyle Delta Trooper'la.
Deli mi?
Ya bir dur bir. Değdi mi?
Yok, hiçbir değmedi. Ananı satayım.
Gel lan buraya.
İkinci oyuncu.
Ben sana soracağım.
Ay öleceğim lan.
Oo.
Yedim.
Bu sefer bir toplamak kaç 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 kaç.
Lan oğlum beni toplasana, avantajlı olur. Ben kaçtım valla. Totomdan vurulacağım valla.
Ya! Aldım benim mermileri.
Lan ne? Arkadaşlar bugün GTA videosu da gelecek. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir videoyu kesiyorum, mermiyi doldurunca tekrar başlatacağım. Videomuzun bugünlük burada sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Umut'un kanalına boncuklu silah videosu geliyor. Video bitişinde galiba şurada kanalım çıktı. Buradan kanalıma abone olup buradan Nerf serilerini izleyebilirsiniz. Buradan veya şuradan Nerf serisi, buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan hedef vurma challenge izleyebilirsiniz boncuklu silahla. Onu da bırakıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve like atmayı unutmayın.
11 dakika olmuş.
Benim Instagram hesabımı <laughs> açıklamaya koyuyorum. Görüşmek üzere.
Bana da.
Seninkini koyamam. Görüşmek üzere.
Tamam.
Bay bay. Bak bizim klasik bu. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'ım sen bana sabır ver. Görüşmek üzere.
Oluyor.
Bay bay.